Yani Jarvan ultisi, yani Viego içinden çıkabiliyor. Varus, Varus, Varus dışında herkes çıkabiliyor.
Varus dışında hepsi çıkıyor.
Yani Nautilus'u saymıyorum.
Nautilus umurunda olmaz.
Nautilus'u saymıyorum. Yani bir de e, ultinizi öpücüğe atmak zorundasınız.
Evet.
Ayartmasına, e, Ahri'nin ayartmasına atmak zorundasınız. Yoksa zaten ölüyorsunuz e, her türlü. O e, onu yememeniz lazım. E, rakibin üzerine giderken rakibin sizi durduracağı çok silah var şu anda. Ve hemen koridorundan çıkıp Oğuzkan'ın rakip ormana girmesine yardımcı olacak ve Rileş de bu tarafta yalnız ve alt koridor da hareket, hareketlendi. Supermassive tarafında
Orada bir kapışma izleyeceğiz gibi duruyor. Padilla'yı yakaladılar. Patlangaçlar da isabet ediyor. Üzerine sersemletme. Sancak kombosu derken Padilla bir üç dört saniye erken aşamada güçlü olmasını beklediğimiz Jarvan'a yardımcı oluyor. beşinci seviyeye sersemletme gelecek burada. Kanca da isabet ediyor.
yok.
Çipe isabet ediyor. Pardon ve skor burada Meşe'ye gidecek. Felaket oldu bu skorun bırakılması.
Yerinde değil. Ee, girdiği yer işte evet Fener'e güveniyor burada belki. Bu arada balta öpücük kullanıldı mı?
Alta yakalandı. Gidebileceği bir yer yok.
Tabii çok iyi.
Ahri'nin bu kostümünün gıcık Q sesleri.
O bekle, herkes burada yalnız.
İçeri güzel girdiler bu arada.
Herkes burada yalnız.
Şamana Gazlo sıçra kullanmasına rağmen ultiye yakalandı. Düşecek ama en azından Jarvan'ı da almayı başardılar. Tam senin dediğin şey oldu bu arada. S M B oyuncuları yine de onlar da rakip ma- kırmızıya girdiği için yetişemeyecekler. Hayatına öpücükten sonra kötü bir aldatan küre.
Ay. Yani öpücük tuttu ama aldatan küre
Şimdi iki kule arkasında çok saçma sapan bir noktada bekliyor. Burada Padilla ve Rileç ikilisi ve dördüncü seviye olan Second Eight'i çok rahat düşürecekler.
denilebilecek bir dakikada Ejder Ruhu tehdidi ortaya çıkacak. Hele hiç şu ana kadar seride görmediğimiz Alev Ruhu gelirse Supermassive zevkten dört köşe geldi.
Kapatmayı düşündü ama Jarvan'ı görünce vazgeçecek tabii ki. Second Eight'ten bir deneme başarılı olmuyor. Üst koridorda da Aytekin Ersin'i istiyor gibi görünüyor. Ve Hextech Ultimatumu güzel kullanılacak.
Çok vurdu. Hala ultisi var.
Hextech Ultimatumu ufak bir süre susturduğu için ultisini de kullanamadı bir türlü Ersin.
Aytekin. Yok, kullandı ultisini. Ultisini ulti ikiyi dodge'ladı ultiyle.
Ha, dodge'ladı mı ultiyi? Okey, kullandığını görmedim.
Hı, dodge'ladı. Dodge'ladı. Ve altta da buna karşılık olarak hala hiçbir şey çıkaramamaya devam ediyor. Second Date. Canı çok az düşecek.
Güzel bir combo. Ultinin üzerine deşen ok canını çok yaktı. Hadi ya. Yani onlar bir, bir ton şampiyon yasaklandı bu seride. Belki de ilk yasaklanması gereken Nautilus'muş. Bunu bize gösteriyor. Ve durum yedi ikiye geldi.
Alametin açıldığı yere bak.
Hala bir çaresizlik alameti.
Hayır.
Orta koridora tın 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 ilerleyecek. Ve Rileç Oğuzkan'la karşılaştı. Oğuzkan istiyor mu gerçekten burayı?
Oğuzkan.
Hayatın öpücük isabet etti ve çok rahat bir skor alınıyor. Bir de sancak kombosunu elde edecek ve baltanın üzerine gidiyor. Ultiyi de güzel. Ultinin hasarını da dodge'lamadı aslında ama yine de hasar bıraktı rakibine. Ee, ama biraz fazla içeri girmiş diyebiliriz. Hayatın öpücük tuttu. Padilla'dan güzel bir sıçra ama aynı güzellikte bir ölüm cezası Padilla'yı kule altına geri çekiyor.
Second Date.
Second Date harika oynadı burayı. Hem e, oraya bir fener gönderdi hem de bir ölüm cezası. Harika oynadı gerçekten. Bir anda bu arada Balta dört bire geldi.
Evet.
dört bir. Ee, biraz Rileç rakibinin e,
Şimdi alt koridoru isteyen bir Wildcats oyuncuları var. Bir sürpriz yapmak isteyecekler Aytekin'e. Aytekin! Yani okudu resmen rakibinin hamlesini. Wildcats. Yani bunun farkında olup
neyle oynayabilirsin bu ikisi yokken yani.
ama S M B çok gecikti sanki buraya. Ejderi bırakmaları söz konusu olabilir. Peki sonraki, sonrasında çıkan takım savaşında neler olacak? Ön tarafta yakalandığını görüyoruz. Syndra çok hızlı bir şekilde düştü. Devamını da istiyor S M B oyuncuları. Ornn'u da yakalamayı başardılar.
Ve alt tarafta şu an dört kişi orta koridoru Meşhed e, ittirmeye karar verdi. Hadi ya.
Güzel bir sancak kombosu. Aynı güzellikte bir kronometreyle dodge'lanıyor. Hiçbir yere gidemedi ama Hextech Ultimatum'dan dışarı çıkamadı.
Ay.
Burada Jarvan ve, e, dönüşen de bir İleç var.
Oo, oka bak, oka bak.
İleç Krasya skorunu bir türlü bulamadı. Ultisini ıskalıyor. Bayağı uzak. Sadece iki yüz altmış yük var.
Bu arada Balta ölüm cezası tut, e...
Yine ulti gelmiş. Yavaşlatmayı başarıyorlar.
Aa!
Çok iyi bir hep boost kullanımı. Yeterli mi ama skorun alınması yeterli olmayacak.
Hayır.
Oğuzkan, Oğuzkan'ı düşüremeyecek burada Çamanagazo. Ultiler kullanıldı. Takım savaşını istiyorlar burada. Jarvan, e, bir şekilde yakalanmamayı başardı ama Aytekin çok içeride.
Aytekin, Aytekin yakalandı.
Aytekin dikkatli olması lazım. Aytekin çıkmayı başaramıyor burada. Oğuzkan içeri girdi. Oğuzkan içeri girdiği gibi reset de verecek Viego'ya. Bire birlik bir takas var şimdilik. ikiye bir özür diliyorum.
ikiye bir, ikiye bir, ikiye bir.
Ee, Padilla da düştü burada.
Balta'nın da canı oldukça iyi. Krasya da full can. Yalnız buraya gelmeyi istemedi. Yani ikiye bir kazanılmış bir takım savaşının arkasına
Alt koridorda ittirmeye devam ediyor. Onun yokluğunda bir şeyler isteyecek burada S M B. Pardon, e, Wildcats oyuncuları. Aytekin hala bırakmıyor. Baron'u sanıyorum ki bırakmaya karar verdiler. Ee, Meşe'yi dürtmeye devam ediyor. Bayağı can da yaktı. Çamanagazo içeride. Yerine sabitlediler bir kişiyi. Ama Jinx Baron'u düşürmeyi başardı ve heyecanlanıyor. Krasya Baron Pit'in içerisinde geri dönmeye çalışan arka tarafta bir Ornn var ama başarılı olamadı. Son hasar yeterli oldu. Baron'u aldılar.
Second Date dönemeyecek.
Aytekin neden buraya geldi? Madem ki Baron bu kadar net bir şekilde bırakılacaktı. Second Date'i de Aytekin düşürmeyi başaracak.
İkinci kuleler e, alınabilir hedefler mi? O e, çok emin değilim. Bir ışından geliyor arkaya.
An içeri giriyor. Meşe'yi yakalamayı başardı. Jinx ultisi de geldi. Güzel de bir kronometre yeterli olacak mı bu Meşe'yi düşürmek için?
Vuruyor.
Krasya bir kişiyi düşürdü. Reset'i almayı başardı. Aytekin vurmaya devam ediyor. Aytekin ama çok net bir şekilde tekledi rakibine.
Aytekin.
Meşe'nin gidebileceği bir yer de yok. En azından Oğuzkan'ı düşürmeyi başardı. Kendisi ölmeden önce.
Baronlar bitti. Baronlar gitti. Ne yapıyor şu anki Wildcats?
S M B aradığı galibiyete ulaşabilir.
Aytekin Oğuzkan'ı yakaladı yalnız.
Kin, Oğuz, Oğuzkan içeri giriyor yalnız.
Ultisini kullanmak istemedi.
Oğuzkan içeri girdi. Ejderi almak isteyecekler. Ejder resetliyor ama yine de Wildcats Ejder'i bırakmıyor rakibine.
Aldı.
Aytekin tekrar içeride. Sıçrasını da kullandı arka tarafta. Baltayı buldu ama yeterli olmayabilir. Çamana Gazla düşüyor bu takım savaşında. Krasya arkadan bedava hasar vurmaya devam ediyor.
Aytekin öldürdü ya.
Ve Jinx taşıyacak gibi duruyor bu takım savaşını.
Oğuzkan.
Bir skor daha bulmayı başaracak mı? Geç de olsa bulmayı başardı ama tek başına kaldı. Güzel bir sancak kombosu. Viego Krasya'yı yakalıyor ve üçte üç yapan Meşeyd'in de katkılarıyla birlikte katliama imza atıyor S M B.
Alev ruhunu alamadılar. Şimdi bu inhibitörle birlikte oyunu oynamaya çalışacaklar. Ee,
Dahasını istiyor gibi hamle yapıyorlar şu anda. Biraz daha öne çıktılar.
evet, dahasını istiyor gibi Çamanagazo'nun da ışınlanı var ama beş saniye sakın et geliyor, Oğuzkan Ersin geliyor. Işından kullanıldı. Bitecek mi bu oyun? Bitecek gibi.
Bitirmek istiyorlar. Dakika yirmi dokuz. Nexus Kulesi'ni çok hızlı bir şekilde düşürdüler. Second Date'in yapabileceği hiçbir şey yok. yirmi dokuzuncu dakikada yoksa var mı? Ama hayır.
Var, var, var.
Son otomatik saldırı gelmiyor. Nexus'tan mı dönecek gerçekten? Ve çok az canla bir tık tereddüt ettiler sanki. Baron'u dümdüz bırakacaklar. O kadar korkuyorlar ki bir backdoor potansiyelinden.
Ha, tabii do- doğru, ben bir an Nexus'un açık olduğunu unuttum. Nexus'un açık olduğunu unuttum. Artık savaşma, savaşmak isteyecek, isteyecekler.
Aha, aha. Aha!
Aa, Krasya. Bir dakika, Çamanaga.
D-, doğru hamle bu arada. Çamanagazzo'nun kaçması. Aytekin alt koridoru bırakmaya niyetli değil. Doğru olan da o. Ve Alev Ruhu da S M B tarafından alınacak. O yüzden tamamen harita, harita baskısına yönelik oyunlar yapıyorlar. Alt koridorda Aytekin ittirmeye devam ediyor. Ornn umurunda olmayacak.
Buraya kimse gelmezse oyun biter.
Aytekin bu arada Çamanagazzo'nun dönü üstüne dönüyor. Yalnız almayı başardı inhibitörü burada. Aytekin peki çıkabilecek mi? Sersemletmeye rağmen uzaklaşmayı başarıyor şimdilik. Bir kanca atışıyla da uzaklaştı.
Oy.
üç kişiyi üzerine çeken Aytekin. Yalnız ne? Alo? Relax.
Niye öyle canı azalmış?
Almayı başardı Baron'un. Neden öyle bir şey gelmiş acaba başına? Ee, Jinx ultisi herhalde isabet etti.
Evet, olabilir. Bu alarm, e, e, kadim, kadim ejderi etrafında durarak e, Aytekin'in yan tarafta Ersin'i Baron'la beraber gelmesini sağlamaya çalışması lazım ama yakalanmak bunun için doğru hamle değil.
Padilla, Padilla kancayı ıskaladı. Yalnız ölüm cezasından güzel kaçmayı başardı şimdilik. Arka tarafta iyi hasar çıkıyor.
Hasara bak.
Kras-, Krasya'nın canı oldukça azaldı. Ve diğer tarafta Aytekin oyunu bitirmeye gidiyor. Orada umursamıyor şimdilik. Ama balta gelince düşecek büyük bir ihtimalle.
Bitiremeyecek. Bitiremeyecek.
Malmortius'un ağzı devreye girdi. Çok iyi bir yana adım geliyor. Ultisini müthiş kullandı.
Bitirecek. Gel bir tane daha.
Son sana bir saldırı yeterli ve finale gitmeyi başarıyor. Papara SuperMassive Blaze Akademi, Akademi Ligi, e, Akademi, Akademi Ligi finalinde Fenerbahçe'nin rakibi olacak.